Merhaba arkadaşlar. Citroen bir aracım var. Aracımın sorunu bu kolda laşkalaşma vardı. Bir de korna, ondan sonra far sensörü otomatiği, sinyaller falan çalışmıyordu. Böyle değişik arızalar veriyordu. Sinyal farlar her zaman yanıyordu falan. Bunun sorunu da ben bu kolu söktüm. Bu kol şu anda yan sanayi kol. Kolu değiştirdim. Orijinal kol burada. Orijinal kolu falan dağıttım. Orijinal kolu dağıttığımda şöyle kablosunu şöyle zarar gördüğünü gördüm. Sonra yan sanayisini taktım ama yan sanayisi de düşmüyor. Mesela sinyal veriyorum. Bak şimdi bak, şey yapıyor ama düşmüyor kol. Bak. Düşmüyor. Aynı şekilde bu tarafta da öyle. Bu tarafta hiç tık bile etmiyor. Anlamadım. Ama orijinalinde böyle bir sıkıntı yoktu. Ben de bu fleksiyle, bu parçalarla şu fleksiyi değiştirip yeni kolun fleksini buna takacağım. Orijinali geri yerine takacağım. Böyle sıkıntılarınız varsa size de nasıl söküldüğünü göstereceğim. Başka videolar var ama nasıl söküldüğünü gösteren videoya ben rastlayamadım. Bu şekilde siz de söküp sorunuza bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle airbag'i sökmek için benim aracımda Citroen C5, benimki 2004 model. İlk kasa. Şurada bir tane delik var. Oradan tırnak var. Tırnağı yukarı kaldırıp airbag'i boşa çıkartıyoruz. Aynısı diğer tarafta da var. Alttan da yapabilirsiniz, üstten de yapabilirsiniz. Bunu söktükten sonra kablolarını söküyorsunuz. Oraları da tek tek göstereceğim şimdi. Şu alt ve üst kısmı sökmek için şuralarda iki tane vida var. Biri burada, biri burada. Bunu söküyoruz. Bu çıkıyor. Üstü de zaten direkt çıkıyor. Tırnakları var. Direkt çıkıyor. Vidaları sökmek için de T20 ucunu kullanıyoruz.
İki vidayı söktük. İki vidayı söktükten sonra şöyle kastırıp şöyle güzelce alıp kenara koyuyoruz. Şöyle direksiyonu indirelim. Şunu da şöyle. Bunu da buralarda şöyle küçük tırnaklar var. Şöyle yapıp şurada tırnakları var. Şu tırnak. Bir tarafı kırılmış, bir tarafı sağlam. İttirdiğinizde bu üstü kilitliyor, buradan çıkmasını engelliyor. Şunların da tırnaklarını şöyle ittirdim mi bu da tamam, çıktı. Bu kadar. Şöyle kaldıralım. Şöyle dursun bakalım. Şimdi şunun bir tarafını söktüm, bir tarafını sökemedim. Bu tarafı sökemedim. Şimdi onu sökmeye çalışacağım. Evet, bunu söktüm. Direksiyon, arabayı çalıştırıp direksiyonu düzelttim. Ki direksiyonu söktüğümde düz dursun. Yerini kaybetmeyeyim diye. Şimdi arabayı stop ediyorum. Şimdi airbag'i çıkartıyoruz. Airbag zaten tırnakları sökünce geliyor. Şöyle şunları şöyle çıkartalım. Bu bu kadar. Şunu da şuradan çıkartıyorum. Airbag söküldü. Burada en dikkat etmeniz gereken şey şu sargı. Şu altta bulunan sargı. Direksiyonu çıkarttıktan sonra şurada izleri var. Onu çıkartırken yine söylerim. Bunu ben böyle çıkartıyorum. Şu komple de çıkıyor şöyle. Şöyle komple de çıkartabilirsiniz. Bu da söküldü. Şu an direksiyonu çıkartabiliriz. Şunu yerine takalım. Şöyle tamam. Şu vidayı sökeceğiz ve direksiyon çıkacak. Bunu da şununla söküyoruz. Şöyle bir vida ucu. Üstünde ismi silinmiş herhalde. Göremedim. Evet. Takalım.
Tamamdır. Çıktı. Bunu da söktükten sonra direksiyonu şöyle hafif sallaya sallaya çekebilirsiniz. Kabloları kopartmadan dikkatli olun. Zarar vermeyin. Ve direksiyon kucağımızda. Şimdi bunu alacağız. Burada bak bu zaten kilitli. Şuna bastırmadığınız zaman bu oynamaz. Bunun oynamaması iyi. Bu kalsın böyle. Açısı bozulmaz. Şuna bastırırsanız bu oynar, döner. Hiç bastırmayın. Bu böyle kalsın. Bu sıkıntılı bir şey. Çok oynamaya gerek yok. Şu vidayı gevşettikten sonra şurada ve üst tarafta şurada tırnak var. Bunları şöyle kastırıp bunu komple alacağız. Vidayı gevşettik. Şu tırnağı ve şu tırnağı kastırıyoruz. Kabloların yerleri karışmaz zaten, hiçbiri birbirine uymuyor. Önemli olan çıktıktan sonra şunun dönmemesi. Bununla işimiz yok çünkü. Bu böyle sabit durduğu zaman gerisi kolay. Şimdi bunu sökelim. Bunun şurada bir sürü tırnağı var. Şunları sökebiliriz. Şunları şöyle tırnakları şöyle. Bunun üstündeyken de sökebilirsiniz. Sadece arızanız bundansa sökerek direkt değiştirme ya da tamirini yapabilirsiniz. Ama kolları sökmek için, bu arada benimkisi nerede yazıyor? Şöyle Delphi com2000 Delphi yazıyor. Şöyle bir model. 2003 model zaten 10. ayın 28'inde. Şöyle. Bunun bir sürü tırnağı var. Söküldü. Şöyle gösterelim.
Evet. Şu mekanizma bunu ittirip şuradan şöyle durduğu için şuraya takılıp şurada şöyle düşürttürüyor. Ama benimki düşmüyor. Şimdi bakalım öbürüne. Belki de değişmemiz gerekmez. Mantığını çözerim. Şunun şurası derin olmadığı için o yüzden olabilir. Bak bunun burası çok derin. Bunun burası çok sığ. Büyük ihtimal o yüzden. Yani sadece aslında ben şunu değiştirsem benim işimi görüyor. Şimdi şunu şuradan bir sökelim. Şunu da şuradan şöyle sökelim. Nasıl sökeceğiz? Şöyle sökelim. Evet, bismillah. Sakin ol dostum. Bu kadar. Bu da bunun bu zımbırtısı da şu tırnaklara girecek. Şurada küçük tırnaklar var bak. Şunun içindeki o zımbırtı. Şunun şuraları. Bunun o dediğim yerlerine girecek işte şimdi ve girdi. Bak. Kolu çekince oynuyor. Güzel oldu. Bu da tamam. Şimdi şu eskisi. Yenisi burada. Bunlar zamanla eskiyor. Zaten bak bu biraz daha kısa belli. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Gördünüz mü? Bu biraz daha kısa. Bir daha göstereyim. Neden kolun, benim aldığım kolun atmamasının sebebi şunun çıkıntısı bu kadar. Bunun çıkıntısı bu kadar. Bu yan sanayi, bu orijinal. Orijinalin çıkıntısı daha fazla olduğu için tutuyor. Yan sanayide tutmuyor, böyle hafiften tıkır tıkır ediyor ama düşmüyordu. İşte buraya takılmadığı için. Bu orijinali buraya takılıyor. Ben de orijinalin bu tarafını çıkarttım. Yan sanayiyle değiştirdim. Kolun geri kalanı yan sanayi, flexi falan hepsi yan sanayi. Bu da yan sanayinin yeni aldığım parçanın. Bu da tamam. Şunu çıkartalım. Hemen eskisini takalım. Bunda zaten sıkıntı yoktu da yapacak bir şey yok. Bayağı fark var. Bunları yer değiştirelim. Bu zaten çok kullanılmıyor.
Bakalım şimdi olacak mı? Gördün mü? İşte. Hadi bakalım. Bismillah. Tırnaklarını tam takalım. Çok basit. Bitti. Bu kadar. Vidasını sıkıyoruz. Tamam. Taş gibi oldu. Şimdi kablolarını takalım yerlerine. Demin gösteremedik. Şimdi gösterelim. Böyle taktıktan sonra şunlar şöyle çıt diye bunları tutuyor. Hem bunun buradan çıkmasını önlüyor, hem de bunu tutuyor işte. Daha önceki söküşümde bir diş kaydırmışım burayı. O yüzden böyle rahat olmamıştı. Biraz zorla girmişti. Böyle rahat girmesi lazım. Böyle tık diye rahat girmesi lazım. Yoksa yanlış dişe sokmuş oluyorsunuz ve açı sensörü kayıyor. Araba esp asr hatası veriyor. Devre dışı kalıyor. Bunun için de tekrar bilgisayara bağlayıp açı sensörünü ayarlatmanız gerekiyor. Vidayı takmadan bunu taktık. Şimdi vidayı takacağız. Çok sıkmaya gerek yok. Hafif böyle gevşemeyecek şekilde bir tık sıkıldığını anladınız mı? Tamam. Bu kadar. Bunları takmadan bir denemek istiyorum. Hadi bismillah. Eyvah.
Uzunlar yanıyor. Kol tamam. Demek ki o tırnak çıktı. Hadi bakalım bir daha. Şimdi bir daha sökeceğiz. Bak, basınca gidiyor. Bırakınca yanıyor ama kol oldu. 10 numara. Çok güzel. Evet, hepsi çalışıyor. Şimdi bir daha sökeceğiz. Airbag'i çıkartma mantığını da anlatayım size. Bakın burada iki tane şöyle tırnak var. Bunlar sert. Böyle bükülmüyor çok kolay kolay. Bunu böyle koyup bastırdığımız zaman zaten yerine oturuyor. Şurada bak iki tane tırnak var. Buralara giriyor. Aynı çıkartırken de şuralardan şöyle kastırıp tırnağı attırıyoruz ve geliyor. Kabloları çekmeden hafif esneterek çıkartabilirsiniz. Kablolarını taktım ve yerine koyup bastırıyoruz.